31 Mart 2024 Pazar günü gerçekleşecek olan yerel seçimlerde seçmenlerin oylarını kullanabilmeleri için adres değişikliği bildirimlerini 1 Ekim 2023 tarihinden önce yapmaları gerekiyor. Türkiye'de her yerel seçimde gündeme gelen seçmen göçünün caydırıcı hale getirilmesi için seçim kanununda değişiklik yapılmıştı. Buna göre seçimin başlangıç tarihinden 3 ay önceki seçmen kütüğü üzerinden güncelleme işlemleri yapılacağı hükme bağlanmıştı. Bu durumda seçimin başlangıç tarihi olan 1 Ocak 2024'ten 3 ay önce yani 1 Ekim'e kadar E-Devlet üzerinden adres güncellemelerinin yapılması gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da 2019 yerel seçimleri sırasında tanıdıklarına veya akrabalarına oy atabilmek için yer değiştiren seçmenlerle ilgili bu bir işgal hareketidir, İçişleri Bakanlığı takibe alacak sözleriyle tepki göstermişti. Sonrasında da naklini yaptığı adreste oturmadığı belirlenen seçmenlerin kayıtlarının listelerden çıkarılmasına ilçe seçim kurulu başkanları yetkili kılınmıştı. Bu uygulamanın Mart 2024 seçimlerinde de yapılacağı belirtiliyor. Özellikle muhtarların özlük haklarının düzeltilmesinden sonra bir mahallede veya köyde çok sayıda muhtar adayı çıkmaya başlamıştı. Bu nedenle büyük şehirlerde yaşayanlar kendi tanıdıklarının seçimi kazanması için her yerel seçim öncesinde adreslerini memleketlerine taşıyarak gittikleri yerde oy kullanmayı tercih ediyor. 31 Mart 2019 yerel seçimleri öncesinde İstanbul'daki 200 binden fazla kişi seçmen kütüğünü Türkiye'nin değişik illerine taşımıştı. AK Parti kurmayları o dönemde yer değiştiren seçmenlerin büyük bölümünün kendi seçmeni olduğunu tespit etmişti. 31 Mart 2019 seçimleri için İstanbul'da 200 binden fazla yeni seçmen kaydı olmasına rağmen bu ildeki seçmen sayısının sadece 1000 civarında arttığı görülmüştü. AK Parti bu rakamlardan yola çıkarak 200 bin civarındaki seçmenin göç ettiği tahminini yapmıştı.